Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dünyanın en refah ülkesine başvuru yapacağım. Başvuru yapmadan önce kağıtlarımızı hazırladık. Burada yaklaşık bin, bin, bin sayfa var burada yaklaşık. Bir iki tane ansiklopedi yapıyor büyük ihtimalle. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok demişim. Neyse, şimdi ben sizlere bunu detaylı olarak göstermeye çalışacağım ama bazı bilgilerimi göstermeyeceğim çünkü bana ait olduğu için. Ama sizlere e, fikir vereceğim. Diyelim ki farklı farklı ülkelere oturum başvurusu yapacaksınız. Böyle ansökning, yani başvuru formu vesaire vesaire, sizin kim olduğunuzu anlatan ya da ne iş yaptığınızı vesaire birçok e, sizden istenen bilgiler var. Ve ben de bu bilgileri size üç aşağı beş yukarı görsel olarak yapmak istiyorum. Bundan yaklaşık altı ay önce Danimarka'ya nasıl gelinir diye bir video yapmıştım. E, çünkü Danimarka dünyanın en zor gidecek ülkelerinden biri. Vize verme bakımından, şu anda almış olduğu kararlardan, her sene değişen kurallarından, yani hiç daha bahsetmiyorum bile. Ama ileri doğru video, yani bu videoyu kaçırmamanız çok önemli. Mutlaka izleyin. İleri doğru da çok farklı bilgiler de anlatacağım size. Yani çünkü buraya sadece başvuru yapıpça gelecek diye bir oturumunuz kaydı yok. Ne yapmanız gerektiğini de söyleyeceğim ince ince. Şimdi şöyle, öncelikle ben kendimden bahsedeceğim. Sonra Teresa'nın sayfasından bahsedeceğim. Ama bu benimki. Bu benim ansökning, yani başvuru formum. Başvuru formunda işte benim adım, soyadım, işte nereden geldiğim, daha önce nerede yaşadığım, kiminle evli olduğum e, ya da evliysem e, hani siz de başvuru yapacağınız zaman mesela diyelim ki bir evlilik yaptınız, Türkiye'desiniz ve bir başka biriyle Danimarka'da evleneceksiniz. Çocuğunuzun kadar e, yazıyor. Yani fotoğraflar, iki adet fotoğraf, pasaport fotoğraf gibisi boyutundan biyografi e, vesaire vesaire. Çok fazla üstüne durmuyorum. Çünkü başvuru yapacağınız her ülkenin istemleri bir tık farklı olabilir ama üç aşağı beş yukarı hemen hemen hepsi aynı arkadaşlar. Ondan sonra pasaportumun komple fotokopisini çektim. Arkalı önlü ve boş olma, boş olan sayfalarından tut kullanılan sayfalarına kadar. Üçüncü adımda şimdi şöyle bir şey var. Ben evliyim. Evli olduğum için de Türkiye'de evlenmiştik ve bütün evraklarımı eğer isterseniz İngilizce ya da Danimarkaca'ya çevirebilirsiniz. Ben bunu Danimarka'da Danimarka'da yaptım. Danimarkaca'ya çevrili. O yüzden burada ve içinde şu da var. Şimdi mesela diyelim ki Danimarka'ya başvuru yapıyorsunuz, tamam mı? Peki siz daha önce nereden başvuru yapıyorsunuz? Hangi ülkede yaşadınız? I D kartınız, yani kimlik kartınız, ehliyetiniz vesaire vesaire, sizleri işte diyelim ki Ahmet isminiz, Ahmet olduğunuzu ispatlayacak bütün belgeler, I D'ler istiyorlar. Burada benim İsveç oturum kartım var. Ondan sonra İsveç'ten başvuru yapıp İsveç'ten oturum aldığıma dair. Ondan sonra ya şurada bir şey daha var. Ha, bu da benim vergimi aldığıma dair falan. Birçok belgi var burada. Yani bu sizin kim olduğunuzu doğrulayacak daha çok information oluyor. Buraya Teresa Danimarkaca yazmış. O yüzden de ben Türkçe'ye çevirmeye çalışıyorum. Ee, yani bu da şöyle bir şey. Şu yaklaşık şu kadar.
Yandan gösterdiğim zaman görebiliyorsunuz büyüklüğünü. Şimdi arkadaşlar bu da benim, ben diyelim ki İsveç'te yaşıyorum. Siz de Türkiye'de yaşıyorsunuz. Diyelim ki buraya başvuru yapacaksınız. Birlikte yaşadıysanız partnerinizle birlikte daha önce ya da yaşamadıysanız bile işte bakın ben bu ülkede yaşıyorum. Bu ülkede yaşadığıma dair fişler, işte alışveriş kağıtları ya da ne bileyim e, gittiniz ayakkabı, elbise aldınız, herhangi bir şey ne olursa olsun bunları aldığınıza dair ispatı. Ben bütün hepsini kartımın üzerinden aldığım için e, bana ait olanlar burada. Çünkü benim kartımın e, numarasını gösteriyor. Yani benim harcadığım besbelli oluyor. Çünkü kartta benim adım. Bu da arkadaşlar ev kirasının kimin ödediğine ya da partneriniz mi ya da ben mi yaşadığınız yerin, işte e, diyelim ki yaşadığım yer benim sigortalı, sigortasından tut her şeyine kadar e, benim adımın yazdığı, e, bunlar benimle ilgili olan bilgiler zaten. E, ödediğim ev kiraları vesaire vesaire. Bir tanesini şöyle göstereyim mesela, bu ev ödediğim e, kirayla ilgili. Yani yine information, yani sizin hakkınızda bilgi oluyor. Bu da benim şahsi ödemelerim, yani şöyle söyleyeyim, fitness'ından tut, telefon faturaları vesaire buna benzer ya da benim bana gelen e, mailler ya da bana gelen işte e, postalar falan, onların ispatı. Çünkü Danimarka'ya başvuru yapmadan önce geldiğiniz ülkenin hangi ülkede yaşadıysanız onun belirli bir ispatını istiyorlar. Bu da benim çalıştığım iş yeriyle ilgili kontratım ve aldığım e, maaş belgeler. Yani sigortalı çalıştığınızı düşünün. Her ay e, resmi bir şekilde lönsel diyorlar burada. Yani kağıt geliyor işte şu kadar çalıştığına dair ve şu kadar para kazandığına dair. Bu da benim diğer bilgilerim. Yani şöyle tek tek gösterebilirim. Alışveriş yaptığım fişler yani. Marketten herhangi bir şey. Yaklaşık benimki şöyle büyüklükte. Ve bunun yanında banka dokümanları, işte kaç paran var, e, ne kadar param var. Danimarka'ya başvuru yaparken onu anlatacağım şimdi size ilerleyen bölümlerde, unutmayın. Çok önemli bir bilgi daha. Açıklamalar kısmında bu kurumun linkini bırakacağım size. Oradan kendinize gidip bakabilirsiniz başvuru yapacağınız şekillere göre. Ben aile birleşimi başvurusu yapıyorum. İşçi vizesiyle vesaire vesaire birçok farklı e, başvuru formu da var arkadaşlar. Dediğim gibi son kez şunu da söyleyeyim. Mesela diyelim ki ben Danimarka'ya başvuru yapacağım. Sen İsveç'e başvuru yapacaksın. üç aşağı beş yukarı kurallar basic olarak altyapıda aynı arkadaşlar. Bütün ülkeler için geçerli bu anlattığım.
Mesela diyelim ki e, benim partnerim Türkiye'de yaşadı belirli bir ay boyunca ve o ay çerçevesinde çalışmak istedi. Biz de onun için gerekli evrakları çıkardık. Türkiye için bile diyelim ki dört yüz kırk dört lira vermiştik o zaman. altı aylık oturum için ve çalışma izni için e, birçok işte kendi bilgisi olsun, e, nereden geldiğine dair, kaç parasının olduğuna dair birçok bilgiyi de Türkiye Cumhuriyeti'ne vermiştik. Yani üç aşağı beş yukarı bütün ülkelerde genelde prosedürler hemen hemen aynı arkadaşlar. Ama bazı ülkeler e, farklılık olabilir. Mesela Almanya'dan bir örnek vereyim. En son işte son iki üç sene önce çıkardıkları yasalarda bir kişi daha Almanya'ya gelmeden önce Almanca konuşmasını istiyorlardı. Çünkü hani nasıl söyleyeyim, diyelim ki siz İsveç'e geldiniz. Burada benim arkadaşlarım var. İsveççe bilmiyorsun, İngilizce bilmiyorsun, sadece Türkçe biliyorsun. Ne oluyor? Sadece Türkçe bilen insanların arasında yaşamak zorunda kalıyorsun belirli bir sene boyunca. Bu da senin hem ekonomini düşürüyor hem de e, gelecekteki buradaki planları düşürüyor. Çünkü neden? Onu da şöyle söyleyeyim. Kimse yanlış anlamasın. Sen burada işte bizim insanlarımızla çalıştığın zaman, bizim insan derken bu Türk olur, Kürt olur, Arap olur vesaire vesaire. Bu tarz insanların yanında çalıştığın zaman yaklaşık üç bin beş bin kron nereden baksan düşük ücret alırsın ve daha çok çalışırsın. Bunlar böyle arkadaşlar. Ben de kendim geçirdiğim için kimse de burada bana bununla ilgili artistlik yapmasın. Her türlü cevabını veririm yani. O yüzden ben de geçtim buralardan. Ama ben İngilizce, Danimarkaca biliyorum. Benim için artık sıkıntı olmadığı belli. Zaten diğer videolardan izlediğin zaman da görürsün. Evet. Başvuruyu yaptım, geldim. Bir kağıt aldım. Bunun anlamı şu. Danimarka'da istediğim zaman artık yaşayabilirim bu saatten sonra. Sadece çıkacağım zaman, başka bir ülkeye gideceğim zaman Schengen vizesi almam gerektiğini söylediler. Hepsi bu. Zaten İsveç'te oturumum olduğu için İsveç'te yaşıyorum şu anda. Öyle bir şeye gerek yok. Zaten şu anda Danimarka'ya yerleşmeme de gerek yok. Ben sadece ana cevabı bekleyeceğim. O ana cevap gelince de sizleri bilgilendireceğim. Tekrar dediğim gibi bunları kaçırmak istemiyorsanız sadece abone olmanız gerekiyor. Ve birçok farklı videolar var. Onları da izleyebilirsiniz. Açıklamalar kısmında size linkini de bırakacağım. Ee, ve izlemek istediğiniz bazı videoları, yani kesinlikle izleme, izlemeniz gereken videoları da koyacağım açıklamalar kısmına. Oradan takipçi olabilirsiniz arkadaşlar, izleyebilirsiniz. Oradan işte ne yapmanız gerektiğini falan gösteren bir sürü e, açıklamalar olacak. E, onlara bakabilirsiniz, ta, e, izleyebilirsiniz. Size kalmış.